Valla ben şunu söylemek istiyorum. Ben Rusya, Türk vatandaşıyım. Hiç memnun değilim Türkiye. Şimdi camide dua ediyorum. Bana orada diyor ki kadın sen diyor eşarpsız diyor, türbeye neden giriyorsun? Ben Hristiyan, Müslüman oldum. Ama ben bakıyorum Türkiye hali çok kötü gidiyor. Yani yabancıları dişliyor da bir önce kendini bir sağ bir sol toplasınlar. Her tarafta yalan. Her tarafta çıkarıcı, saygı yok. Yani burası Müslüman ülke. Bir şey söyleyeyim mi? Daha dünya kötü gidecek. Çünkü niye biliyor musunuz? Namaz kılmadığı için. Allah ibadet etmediği için. Ve yabancıları biliyor musun? Ben Rus'um. Yabancıları her zaman kötü göze baktığı için daha Türkiye çok batacak. Ben Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Gerçekten ama bu aralar ona biraz kızgınım. Eğer bu kanala bakıyorsan ona çok rica ediyorum. Gerçekten çok rica ediyorum, lütfen toparlasın bu halk için. Bakar mısınız? İnsanlar halime ekmek götüreme insanlar var. Ben yalnız yaşıyorum, problem değil. Evim de var, çalışıyorum da. Ama çok insanları görüyorum. Üzülüyorum ben Türk halkına. Üzülüyorum. Lütfen rica ediyorum, ona söylüyorum burada. Lütfen toparla. Bak seni çok seviyorum. Lütfen toparla. Allah ve rızası için toparla. Lütfen. Başka söyleyecek hiçbir şey yok.
Evet, siz Türk vatandaşı mı oldunuz?
Evet.
Aynı zamanda Müslüman oldunuz.
Evet.
Evet. Nasıl aldınız bu kararı, açıklar mısınız?
Ben bu kararı nasıl aldım? Yıllar önce Türk halkı beni çok dişlediler. Bize Natasha olarak baktılar. Bize Rus diye siz bizi eşleri elinden alıyor dediler. Biz kimse eşi elinden almadık. Herkes kendini eşlere sahip çıksınlar ki yabancılar almasınlar. Ama biz hep kendini saygı duyduk ve size de saygı duyduk. Biz Türk erkekleri de seviyoruz, Türk kadınları da seviyoruz. Biz kimsenin gözünde yok. Ama şunu söyleyeceğim. Çünkü beni her zaman dişlediler. Ve bir gün ben namaz kılmayı bilmiyordum. Ve ben camiye gitti. Bir tane ablam tanımıyorum. Allah rızası için. O bana dedi ki bak kızım dedi, açık giyme. Lütfen dedi gel şu ibadet yap dedi. Ben dedi ki ben inancı yoktu. Bak gerçek inancı yoktu. Ama ona sonra da namaz kılmaya başladım. İzan sesi duyunca çok etkiledim.
Şu anda da okunuyor zaten.
Evet. Kapanmaya da düşünüyorum. Allah izin verirse.
Evet, kaç yıldır Türkiye'deyiz?
23 yıl.
23 yıldır.
Evet. Hı.
Kaç yıldır Türk vatandaşıyız?
23 yıl.
Ha, geldiniz direkt Türk vatandaşı oldunuz.
Ha, evet.
Yani oy kullanıyorsunuz.
Ben Tayyip Erdoğan'ı yine seviyorum gerçekten. Babama benzettiği için rahmetli babama çok benziyor. Ama Geçen oyun vardı. Ben Antalya'da otelde çalıştım. Kahvaltı aşçı ben. Vermedim ona oyun.
Erdoğan Kılıçdaroğlu da mı? Cumhurbaşkanlığı seçiminde mi?
Evet, kimse vermedi. Hiç kimse. Ben AK Parti'm, yalan değil. Seviyorum da AK Parti. Onun gitmesini de istemiyorum. İstemiyorum. Çünkü o giderse, bu benim düşünce. Herkese saygı diyorum, bütün halkına. Ama bu benim düşünce. O giderse daha kötü olabilir. Benim için de böyle geliyor. Bir his, bilmiyorum.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Niçin Türkiye peki? Niye Türkiye'ye geldiniz?
Ben niye geldim? Benim rahmetli eşim öldü. Ben eski polis memuruydu. Eşim öldükten sonra ben oğlumla ortada kaldı. Keşke hiç gelmeseydi. Biz oğlumla da şu anda konuşmuyoruz. Bir tane Türk kız benim oğlumu elinden aldı. 26 yaşında bir oğlum var. Olsun, önemli değil. Keşke hiç gelmeseydik. Böyle oldu ya.
Evet, şimdi gidemiyoruz da.
İstiyorum gitmeye. Yaşı 49. İnşallah. Annem babam yok, kimse yok. Orada da kimse yok. Allah yani gitmeye nasip etsin. Ve hayırlısı diyorum ya. Söyleyecek başka bir şey yok yani.
Evet, Erdoğan'ı niye seviyoruz peki bir Rus vatandaşı olarak?
Erdoğan'ı neden seviyorum?
Babanıza benziyor.
Babama çok benzettiği için, benim babam da çok adaletli bir insandı. Çeçen ben bu ara, Çeçenim. Babam da çok adaletliydi. Tayyip Erdoğan gerçekten yollar yaptı. Çok benim birkaç tane komşum var. Eşleri ayrılanlar, dulan, yani yardım da etmiş. Yani bilmiyorum, yani zamanında tabii ki çok iyi şeyler yapmış. Ama bu son zamanlar biraz Tayyip Erdoğan'a kızıyorum. Burada da evet, kızıyorum.
Ekonomiden dolayı.
Hani belki beni kanalda görürse, izlerse çok sevinirim. Kızıyorum açıkça. Ama inşallah o da iyi düzeltir.
Ne zamandan beri sıkıntı var sizce?
Ne zaman sıkıntı? Son 7 yıl çok kötüye gidiyor. Buradan gerçekten ya bilmiyorum, söyleme, ağzından çıkan kelime çok dikkat kullanmak lazım.
Evet.
Onun için de diyorum ama şunu söylüyorum. Bence Türkiye daha kötü gidecek.
Daha kötü.
Bu benim his. Bu benim kalpten böyle diyor.
Ekonomik olarak mı sadece?
Ekonomik olarak çok özür ediyorum bütün halktan ama çok çok aşırı açık giyiyorlar. Yani burası Müslüman ülke. Burası Tayyip Erdoğan'ın elinden. Yani çok anneleri babaları hiç çocuklar dinlemiyorlar. Anneleri babaları burada suçu yok. Boşalmalar çok var.
Yani Allah yardımcı olsun.
Evet.
Söyleyecek bir şey yok. Saygılar ve sevgiler sunuyorum Tayyip Erdoğan'a. İnşallah düzeltmeye çalışır.
Evet. Son sorumu sorayım. Gündemimiz seçim biliyorsunuz. Bir yerel seçim var Türkiye'de.
Evet.
Bu şartlar altında ne olur? Yani İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirler yine muhalefetin elinde mi kalır? AK Parti geri alabilir mi?
Benim için de AK Parti alır. Ben öyle diyorum. Ama ben Tayyip Erdoğan'a hiç kimse oyu vermem. Çünkü ben Rusya'ya gittiği zaman ben Putin hiç oyun daha vermedi bir kere bile. Ama o Rusya toparladı. Teşekkür ederim. Ve bizim bütün eskiden kızlar buraya geliyordu, hayat kadınlık yapıyorlardı. Herkes geri çekilmiş, herkes tövbe çekmiş. Ama ben şunu söylüyorum, ben kimse oyun vermiyorum, vermeye düşünmüyorum ben. Çünkü bir oyun bir oyundur. Ama dediğim gibi kırgınım. Vermeye düşünmüyorum çünkü. Söyleyecek hiçbir şey yok.
Ne kadarla geçiniyoruz hanımefendi, sorması ayıptır Türkiye'de?
Maaşı mı?
Maaş.
Bana 13 bin, şu anda 13 bin, daha ben buradan 15 gün oldu ben restorandan ayrıldım, aşçıyım. Bana yetiyor çünkü kendine evim var.
Asgari ücret sigortanız yatıyor mu?
Aski bana tabii yatırıyor. Ben tek başına yaşadığı için bana yetiyor. Benim kimse yok arkamdan, tek yaşadığı için bana yetiyor. Evim de var ama olmayan bir sürü halk var. Olmayan bir sürü insan var. Ben onlara üzülüyorum. Bence normal bir vatandaşın maaşını ben diyorum ki en az 50 yapmam lazım, 50. Çünkü çocuğum var. O çocuğu sen eve nasıl çikolata götürürsün? Hadi çikolata bırak da bir ekmek yani. Üstü başına hiç saymıyoruz. Elektrik, su var, gaz var. Özel hayat saymıyoruz biz bunu, değil mi? Yani onun için siz de evlisiniz. Siz de belki hani şey, onun için de 50 diyorum ben normal bir hanım vatandaşı için haksız mı? Yani ben öyle düşünüyorum. Yani bir daha şunu söyleyeceğim. Bazı yurt dışına gelen Suriyeliler, İranlar var. Geçen biraz üzüldüm. Tabii ki burası biz bu toprakta yaşıyorsan herhangi bir toprak, ben de dahili, siz de dahili, siz de mesela gidersiniz Rusya'da aynı herkes saygı duyma mecbur. Herkese saygı duyma mecbur. Bu arada lütfen rica ederim, Atatürk rahmetli ölmüş, onu da rahat bıraksınlar. Ben çok üzülüyorum. Söyleyecek başka bir şey yok. Hepinizi seviyorum, saygılar.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İyi günler.
Teşekkürler. Buyurun size soralım hanımefendi.
Gördünüz değil mi? Hem vatanımızda ev sahibi olmuşlar, hem vatanımızda yorum yapıyorlar ve yorumları hiç beğenmedim sabahtan beri. Gerçeği bu. Burada para kazanıyorlar, Rusya'da ev alıyorlar, yatırım yapıyor ve evet, yani bu söylenecek bir kelime değil benim vatanıma.
Evet, 23 yıldır buradayız zaten.
Ben size dua etsin.